Alanya deplasmanına gidecek Galatasaray, bir nevi kupanın rövanşı da olacak diyebiliriz belki. Şimdi bu hafta yapılan e, rotasyon acaba bir nevi e, Alanya maçını düşünülerek de e, yapılmış olabilir mi? Acaba orada nasıl bir Galatasaray izleriz? E, bunlarla ilgili neler söyleyebiliriz Serkan Korkmaz?
Şimdi şöyle, tabii Galatasaray'ın e, yeni transferlerini çıkarttığınızda şu anda puan cetvelinde nerede olurdu diye ısrarla sorup duruyorum ama Galatasaray'ın aslında en hayati eksikliği e, transferi orta sahaya yapacağı transferdi.
Evet.
Belki de bu yüzden Fatih Hoca da Galatasaray yönetimi de İrfan Can da çok durdu e, ve Fenerbahçe ile kıyasıya bir rekabete girdiler.
Evet.
Şimdi oraya bir transfer yapıldı. Gedson Fernandes dünkü hava ve zemin koşullarında sadece bir, buku, bir buçukuncu maçını oynamış bir adam için ve bu kadar kısa sürede e, bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi Onyekuru üçüncü kere geldi ve adam yine gol atıyor, gol hazırlıyor, penaltı yaptırtıyor.
Biliyoruz, evet.
Mustafa Muhammed'i ayrı bir yere koyuyoruz ve şaşkınlıkla övüyoruz. Şimdi Gedson Fernandes onların verdiğini veremiyor diye de yerin dibine geçiremeyiz. Ama esas yani esas Galatasaray'ın eksikliği oradaydı. Tamam, golcü aldınız, Muslera döndü, atanınız tutanınızı sağlamladınız ama orta sahada Taylan'a mahkumsunuz. Yapayalnız bir Taylan'la devam ediyorsunuz ve sezonun en kritik haftalarından birinde Taylan'ı dinlendirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani ben Gedson Fernandes performansının e, tam olarak ne olduğunu anlayamadım dün.
Hmm.
Yani dün için şu rahatlıkla söyleriz. Kötüydü. Ama hani zemin, adaptasyon süreci, hani bir anda yani ama
Ya bu adam bu zeminde oynayamaz. Yani na- narin, naif bir adam.
Şimdi bu arada istatistikleri de geliyor, maç istatistikleri. E, dünkü zemine göre bakacak olursak e, şutu yok, topla buluşması kırk bir, İkili mücadelede dokuza dörtlük bir oran görüyoruz. iki de ara pas yapmış. Pas isabeti de yüzde altmış bir.
şimdi zeminle hava koşullarını çıkarttığınızda ve bu ve bu oyuncu yeni bir oyuncu değilse bu berbat bir istatistik. Ama yani bu, bu adam daha bir, buku, bir buçuk maç oynadı. Hı hı. Zemin çamurdu. Hani belki iyi bir katkı sağlayabilir. Çünkü oyuna sonradan girdiği Alanya maçında, ki Alanya orada üç sıfır öndeydi artık, kalesine yaslanmıştı. Arkadaşlar yani o son otuz dakika çok abartıldığı kanaatindeyim. Hep söylüyorum bunu e, kupa maçında. Yani orada bir iyi şeyler yaptı ve çok şık da bir vuruşu var. Yani o gol vuruşunu hakikaten Galatasaray kadrosu içinde yapabilecek başka bir oyuncu daha yok. Belki Feghouli. Belki. Yani kırk yılın başı bir Arda. O şık vuruşu, o Çok güzel kapattı adam. Tamam ama e, orta sahada yine Taylan, yine Belhanda, yine Emre Kılınç. E, o zaman Alanya deplasmanı enteresan olur.
Zorlar mı?
Yani ya gördük işte zaten Alanya, bir dakika arkadaşlar yani adını koyalım. Alanya Galatasaray'dan da Fenerbahçe'den de iyi bir takım.
Hı hı.
Hiç lafı kıvırmayalım Murat bence. Alanyaspor daha derli toplu ve daha iyi bir takım, daha güçlü bir takım. Fenerbahçe ile ve Galatasaray'la içeride dışarıda nerede oynasa benim nezdimde favori. Şimdi bir kere bunu bir söyleyelim. Bak Beşiktaş için Alanya Galatasaray, Galatasaray Alanya.
Alanya Galatasaray maçının favorisi Alanya.
Özellikle de bu orta sahayla zorlanır diyorsun.
Alanya Fenerbahçe, Fenerbahçe Alanya. Şu anki Alanya ikisine karşı da favori. Hani mesela Trabzon'la oynasa Alanya ne derdim biliyor musun? Ya sıfır sıfır bitebilir o maç derdim. Hani beraberliğe daha yakınım derdim. Ama Alanya Galatasaray maçında Alanya favori. Şimdi hiç lafı kıvırmanın hmm. anlamı yok. Çünkü Alanya daha iyi bir takım.
Özellikle bu orta saha acaba gerçekten de zorlar mı Galatasaray Alanya karşısında?
Yani hocanın içinde oynatmadığı isimlerden bu hafta içinde maç yok. Yani e, bir süreç de var.
Hı hı.
E, biraz daha herhalde hem de oynatmadığı işte Taylan'a bence bu maçta oynatacak. Onyekuru'yu oynatacak.
E herhalde.
E, Arda'nın cezası e, bitti. Oynatır mı, oynatmaz mı? Bence oynatabilir. Oynatma ihtimali o da yüksek.
Feghouli ile ilgili haberler nasıl?
Feghouli ile ilgili
Feghouli'nin sakatlığı yani düzelme aşamasında ama hazır olur mu? E, onu bilemiyorum.
maç eksiği olacak.
E, yani bir yandan sakatları var, bir yandan yorulmuş oyuncuları var ama geniş de bir kadrosu var. Yani hoca illaki Alanya'ya göre de şu dünkü çıkan on bir değil başka bir on bir. Yine üç dört tane belki rotasyon yine değiştirecek yani rakibe göre.
Mesela yine Kerem'i görür müyüz acaba o maçta?
Ee, Kerem'i oynatacağını söyledi ama oynatır mı bilmiyorum. Yani e, oynatmayası uzun vadeli bundan sonraki süreçle ilgili miydi ya da önümüzdeki maçlarla ilgili miydi bilemiyorum ama e, oynatabilir yani e, Kerem'den e, çünkü memnun olduğunu ifade ediyor. Ama ben sanmıyorum. Yani Alanya maçının kadrosu farklı olur.
Şimdi bu karşılaşma
Ben Arda'nın bu takıma gireceğini düşünüyorum yani Alanya maçında.
mesela yine dün akşam yapılan rotasyon Etebo'yu gördük. Birçok kişi de Etebo'yu beğendi aslında. Şimdi bir taraftan daha çok fazla görülmemesine rağmen çok beğenilmeyen bir Fernandes'ten bahsediyoruz. Diğer tarafta da gönderileceği söylenen ve beğenilmeyen Etebo mesela.
İşte Fernandes yani bu ben biraz da bu zeminle yani adam pas alacak verecek yani teknik adam bu çamurda oynayamadı yani gösteremedi. Adamı tabii bu sahayla ilgili geldiği sahaya bakmak lazım. Şimdi öbür maçta bir oynadı kısa süre. Bu maçta oynadı. Onun için on, onunla ilgili bir yorum yapamayız ama e, Alanya'nın tabii oradaki stadın zemini daha iyi miydi bilmiyorum, hatırlamıyorum artık onda. Ama yani o tekrar yine on birde olabilir. Yani Galatasaray'da da çok geniş bir kadro var yalnız yani.
Var var.
Bayağı geniş bir kadro var.
Evet.
Bir sahada işte Arda, Feghouli oralarda sorun var ama e, bakıldığı zaman da kadrosu oldukça geniş.
Bir Taylan'ın alternatifi yok.
Yani hoca kim olursa olsun ya takım hepsi bir, iyi yani oyuncuların ya. Yani şu
O zaman siz katılmıyor musunuz? Yani Alanyaspor'un Galatasaray karşısında favori olduğuna. Siz Galatasaray'ı mı favori görüyorsunuz?
yani Alanya yani bu konumu itibariyle Galatasaray kazanmak zorunda ya artık bundan sonra, yani bundan sonraki şeylerde kaybedilecek şeylerin artık gitgide telafisi olmaz.
Kazanmak zorunda canım. Şöyle söyleyeyim. Sence Fatih Terim Alanya'da berabere bitse maç üzülür mü?
Yani maçın şeyine bakmak lazım.
Hayır hayır. Yani normal geçti maç.
Gidişatına bakmak lazım.
Normal bir maç geçti.
Oynanmadan sorulsa diye mi soruyorsunuz?
Hayır yani şöyle maç berabere bitti ama galibiyet falan da kaçmadı.
Ya Alanya'nın da
Yani sıfır sıfır başladı, sıfır sıfır bitti.
Alan
Sence Fatih Terim üzülür mü?
Alan üzülür.
Üzülür mü diyorsun?
Sizce üzülür mü?
Ben üzülür diyorum, evet.
Bence üzülmez.
Ben Alanya'nın iyi süreci tabii ki var ama bazen de çok istikrarsız sonuçlar aldığını düşünüyorum. Yani bir maçta sizi çok şaşırtabiliyor takım. Ee, evet bir maçta da bakıyorsunuz çok çok iyi oynuyor.
Yok, son dönemde iyi.
Ee, ya bir kötü dönemi vardı, biraz toparladı şu anda ama e, ben bana göre Galatasaray maçın favorisi.
Bir Galatasaray favori, bir de Alanyaspor favori cevabı geldi.
Daha çok erken tabii, bugün pazartesi <laughs> maça kadar.
Buluşturamadık konuklarımızı.
Maç hangi gündü? Artık günlerini şeyleri
Hemen bakayım.
Cumartesi galiba.
unuttuğumuz için.
Cuma mı cumartesi mi?
Yani yani çok maç olduğu için.
Hemen bakayım. Cumartesi, evet. yirmi Şubat. Bakalım.
yirmi Şubat Cuma. on dört Şubat Pazardı. yirmi iki Şubat Pazar, yirmi bir Şubat Cumartesi, yirmi Şubat Cuma.
Cuma mı?
Evet, yirmi Şubat'sa Cuma.
yirmi Şubat. Evet, yirmi Şubat'ta, on dokuzda.
Bir de Cuma maçı.
Evet.
O da enteresandır.
yirmi Şubat Cumartesiymiş. Şimdi arkadaşlarım beni uyarıyorlar.
Öyle mi? on dört Şubat Pazar değil miydi ya?
Evet, bir, bir daha ben bir takvimi açıp önümde bakacağım. yirmi Şubat Cumartesi doğru. Baktım ben de. yirmi Şubat Cumartesi.
Aa, pardon ya, yanlış hesapladım.
on
<laughs>
Pardon.
dokuz Şubat e, Cuma Başakşehir Trabzon maçıyla başlayacak hafta.
Tamam.
Yine o da çok önemli bir maç, onu da konuşuruz.
Vay, iyi maçmış.
E, Alanya Galatasaray maçı yirmi Şubat Cumartesi saat on dokuz.
Ya bir de artık saha zeminleri kadar yani şu işin şeyi de var, psikoloji.